Gel. Gel, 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 gel. Heh. Zibidi Gonzales. Aha bak. <laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Gördün mü kızım suyu? Hı? Gel. Gel. Bak. Bak. <laughs> Bugün havuzun üst tarafını çekmeye geldim arkadaşlar. Onun çadırını çekeceğiz. Buharlaşma olmasın diye. Başka ne diyecektim? Havalar çok aşırı derecede sıcak olduğu için arkadaşlar şu anda size belli edemiyorum ama hani normal sıcaklık ayrı bir şey, yağmur sıcağı var ya arkadaşlar, böyle kızdırıyor. Şu anda onu yaşıyoruz arkadaşlar. Yani böyle bunaltıyor. Bugün de zaten bir önceki videoda paranormal bir olay yaşadım dediğim bir videoda var arkadaşlar. Hançerin sersemleşmesi sıcaktan arkadaşlar. Yoksa hançer biliyorsunuz sıkı bir köpek arazide. Orada sersemleşti. Aşırı derecede sıcak. Hani insan vücudundan ziyade köpeklerin vücut ısısı daha yüksek biliyorsunuz arkadaşlar. Hayvan darardığından kendini direkt gölgeye attı. Misal hemen hemen yanı başında da diğer köpek yatıyormuş. Fark edemedik. Tabii ki bu ayı da olabilirdi, kurt da olabilirdi ama nasip kısmet. O da hançer de sonuçta bir canlı arkadaşlar. Darardı, bunaldı, sıkıldı. Belki de şöyle bir şey de olabilir arkadaşlar. Hançer fark etti ama sıcaktan dolayı tepki vermedi. Ben de göremiyorum zaten tellerin dikenlerin arasından. Ben de temelli tribe girdim. <laughs> Acaba ne oluyor burada gibisinden. Durum bundan ibaret. Bu çadırı çekersek tadından yenmeyecek inşallah. Bakalım bir ona bir sırık bulmam lazım. Şöyle bir çadırımız var. Bayağı da büyük kalmış. Şimdi şu havuzun şuradan göstereyim. Havuzun tam şu başına bir tane direk dikecektim arkadaşlar. Ondan vazgeçtim. Tam şuraya bir direk dikecektim şöylece. Ondan vazgeçtim. Direkt şuradan şöylece kapatacağım arkadaşlar. Komple kapansın diye bir onu deneyeceğim bakalım. Daha iyi olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çadırımızı şöylece çektim. Burayı gölgeliğe aldım. Kız zibidiler. Bozo gir lan. Gir lan. Heh.
Şila kızım vallahi sen kafayı yemişsin. Kızım su var ya, su. Bak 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 bak. Bak. Vallahi üstünü de kapattım. Gölgelik oldu, serin oldu. Şuna bak. Oh. Hadi. Girin bakayım hadi. Bozoş. Hadi. Arkadaşlar şurayı örtmek zorunda kaldım. Çünkü adını siz getirin. Akşam güneşi, öğlenden sonraki güneş yine vuruyor, yine vuruyor. O yüzden burayı kapatmak zorunda kaldım. Serin olsun en azından, su buharlaşmasın. En güzeli, en doğrusu o olacak. Şöylece. Allah mavilere boyandık artık. <laughs> Yavaş yavaş. Gel Yavuz dede. Yavuz dede. Gel oğlum. Boş. Aferin benim paşama. Dünden bozu belindeki ipi kopartmış, bir tane ip daha bağladım beline. O da biraz büyük oldu ama. <laughs> Yavuz dede. Bak senin sevdiğin yere gel bakayım gel. Gel. Hem gölgelik oldu hem serin oldu. Gel Yavuz dede. Gel. Gel bakayım gel. Vallahi bunu iyi düşündük arkadaşlar. Yoksa sıkıntıydı. <laughs> Vay yavrum keyfe bak lan. Adamların şeyi var. Ne diyorlardı o zenginlerde ne vardı arkadaşlar? Evlerinde. <laughs> Allah. Hançer evde arkadaşlar bu arada. Hançerle birkaç kez daha yapabiliriz nasip olursa. O genç biraz daha stresini atsın dürzü. Yoksa Yavuz dedeye bulaşıyor. Yavuz dede de zaten biliyorsunuz yaşlandı. O yüzden karşılık da vermek istemiyor. Oh, keyfe bak lan. Şila'da bir değişik durumlar var arkadaşlar. Ben Şila'yı çözemedim. Bakın önüne çok güzel ev yemeği getirdim. Bir tane ağzını sürmedi. Bizim buranın gilik dediğimiz ekmeği var. Katmer diyebilirsiniz. Ondan getirdim. Onu yedi arkadaşlar, çok güzel. Yemeği yemedi. Bir de deyip duruyor. <laughs> Zibidi. Sineklerden mi ne yapıyor arkadaşlar? Ya sıcak bir de biraz da hava tabii ki. O yüzden de ediyor. Bozoş. Ah kral ah. İpin fazlalığını kesmedim ki geri çözerim diye de. Herhalde onu da çözemek mi ne yaparak bilmiyorum ki. Burada çimen kim? Kim çimiyor burada? He? <laughs> Şipir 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 şipir. <laughs> Allah keyfe bak.
Arkadaşlar şu eski suları da dolduralım. Gelirken bunları tazeleriz. Oh, oh, oh. Bugün sabahki videoda bu hançerin yanında bir tane daha köpek olsaydı daha değişik olabilirdi arkadaşlar. Şimdi yalana gerek yok. Orada ben biraz R yapınca, yani R yapmadık da daha doğrusu tedbirli olduk. Tedbirli olunca hançerde bir tık benim şeyime gitti yani. Tedirgin oldu. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Ya ben tedbirli olmak zorundaydım. Çünkü oradan ne olacağı belli değil. Kalabalık bir kurt sürüsü mü çıkar, ayı mı çıkar, azılı bir domuz mu çıkar, ne olacağı hiç belli değil. Hani havlama sesi yok arkadaşlar. Havlasa diyeceğim köpek. Sadece brrrr hukluyor. Orada bir tedirginlik yaşadım. Yapacak bir şey yok. Tedbirli olmak lazım yani arkadaşlar. Biraz da şunda vardı. Havuz fazla eksilmemiş arkadaşlar. Şöylece. Dünden de iyi bir yağmur yağdı. Bugün de kızdırıyor. Yine yağabilir. Hatta aklıma şey geldi arkadaşlar. Şu ortayı delsem de diyorum şöyle bir tane taş bağlasam da buna yağan yağmurda <laughs> komple havuza mı dolsa acaba? Onu yapalım arkadaşlar. Şuradan bir delik deleyim. Taş bağlayayım, ağırlığı versin, orayı çukurlaştırsın. Yağan yağmur en azından havuza dolsun arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar şimdi buraya deliği deldim. Sopayı içeriye uzatalım dışarıya. Hı. Ağırlığı buraya verdik. Şimdi şöyle bir bakalım. Evet, evet. Şuranınki geliyor. Şuranınki geliyor. Şura geliyor. Yalnız şuradan birkaç tane delik delmem lazım arkadaşlar ki ekstradan su düşsün aşağıya.
Zaten bunun deliği de var. Orayı az bir şey daha büyütürsem. Öyle. Tamam. En azından yağan yağmur buraya düşsün arkadaşlar. Burada biraz kaldıracağım yer var da. Yok ya, yeter. Ne nasipse o düşecek buraya. Güzel. Evet arkadaşlar. Güzel bir bağlama oldu. Çözer miyiz lan bunu? Şöyle az dursun bari. Belki çözer bu. İpimiz yok la. <laughs> Yürüdü. Yürüdü. Ha, yürüdü müsün sen? Yavuz dede ıslatıyorsun bizi. <laughs> Yavuz dede de keyfe bak yavrum. <laughs> Oh. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. İyice kızdırdı hava. Burada oturalım biraz dinlenelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğenip abone olmazsanız beğenip abone olun. Bak olun. Görüşürüz. <laughs>